Selamünaleyküm arkadaşlar.
I got the Hawkeye medal.
Yeni videoyla karşınızdayım arkadaşlar. İnşallah bu hesap. Arkadaşlar ayrı hesapta abone banı yedim. Niye bilmiyorum ama hatırlıyorsam evet niye bilmiyorum da arkadaşlar ban yedim yani kim takip ediyor aynı numarada. Ne artıyor ne iniyor. Baktım iki takip endi. 5'ten 2'ye döndü lan 3 3 endi. Vallahi bilmiyorum. Şans tuttu, şans yıktı bilmiyorum artık. İnşallah bu hesapta arkadaş shorts video sendirdim. Yani shorts videosunda tam 7 ay böyle kaldı. 7 ay tam, evet 7 ay tam bir 7 ay var. Böyle kaldı. 103 izlenme aldı. Yani 7 ay 103 izlenme 1 dolara yapmasa 50 cent yapar galiba düşünüyorsam. İnşallah shortslarla bu kanalı dolduracağım. Ve hesap terk ettiğimde hiç unutmayın. Ben yanınızda olacağım ve güzel videolar çekeceğim. Hayır, hayır, hayır. Oğlum arkadan vurmayın ya. Botsunuz ama botun bebesisiniz ya. Kılım da çaldı ya. Arkadan da vuruyor. Arkadan vurmayın kardeşim. Oyuncu olun, önden gelin. Önden gelseniz kafanıza bir HS atarım var ya. Hayatta görmemişsiniz. Oo. Sonra hassasiyeti değiştiririm. Hassasiyet gibi amına koyayım. Oğlum sen vurup gitsene. Dürbün dürbün ki. Gel lan. Adam gibi silah vermez ya. Ampor versene oğlum. 416 versene. Oğlum hiç gibi silah veriyorsun. Aynı senin amına.
Bakayım bari ya. Hayır. Nerede? Hayır, fight etme lan, fight etme. Neredesin? Çık. Oha, oha. Oha, oha. Botluk yapıyorlar. Bobcu olarak TV. Olmaz. Bu elbisesi var ya, kombine efsane olmaz. Efsane değil de Ender diyelim lan. Brawl Stars'ta yok mu böyle süper ender yazar falan? Onun gibi diyelim. Bomba vereyim gelsin ortaya loot yaptım. Öyle yaptı lan. Gel lan ben de. Amoş iyi misin? Anne. Bir tane sor. Bakalım hadi. Oğlum hassasiyete bakın. Ne tat benim için. Ha, senin lootunu kendi başına koyarım. Bambusunu yiyeyim mi? Oğlum ne hızlı yok lan. Neden aşağı. Ya hadi ye ye. Ben bir takla verelim. Hı?
Yine ben de yürüyeyim. Yok, tamam. Ne oldu? Tamam. Yukarıdakiler de yapıyor demek ki. Buradan da hadi. Fırlak yapayım mı? Şöyle gidelim. Tam üstüne gideyim. Fark etmez. Tam üstüne diyeyim. Şuraya, evet, oraya gideceğim. Ölmedi ama. Bir tane daha. Altı çok güzel, güzel, güzel. Efsane. Altı çok. Dünya hakkı değil ama kariyeriniz için efsane değil. Tamam baktık. Ben bir şey daha. Adam var güzel. Böyle gidelim buraya. Bende vardı ama. Dur bakayım. Hızlı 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 ateş gibi ol. Bakın bende var ama adam yok. Vay bir tane. Yeni doldum. Oh adam. Zili çal, zili çal. Arkadaşlar okullar açıldı. Hadi gidin lan okula. Hadi lan kar yağdı. Siz oturacak mı evde? Hayır canım. Kar yağdıysa okula da gidecek var. <laughs> Tamam. Koy biraz çalışsın. Ben yerime bandayalım. Yani boyu olmuştur. Kalsın sen burada kal. Ay, Oha lan. Lan ölmedi lan. Bütüne bak bütüne. Amına kodum oluyor. Nasıl lan? Oğlum nasıl hackersınız oğlum? Nasıl yapıyorsunuz? Adamdan belli put olduğunu. Yani hayır bu hayır ya. Nasıl ölmedi lan? Al al. Kaydaya bak 4. 6 sefer. Zafer almış. Ne lan? Liracım lan buradan. Hile. Bu otomatikleşme duvar hilesi. Ses bu. Ses ihladı galiba. Yani amına kodum oğlu. Allah belanı versin seni. Bak dinledim de kendisine bakın bakın. Bakın nasıl yapıyor. Sadece bir eskiden öldüm lan. Bu ne? Lan 6 seferin var. Zafer. 24 kere oynamış. Bak bak Bobci nasıl namaz kılıyor bunlar için. Oğlum Baker'dan bakın nasıl şey var. Buraya bakın buraya bakın. Benim girmeyemez. O kendisine yapıyor. What the fuck? Abi Leyla bu. Ne yaptı? VPN lan bu galiba. Yedim değil mi? Oğlum Erangel'le aynen biç gibi ya. Hı, ha, bundan oynarız. Durun. İstiyorum ne yapayım ne yapayım. He oynayayım. Kimse oynamıyor ya. Hadi arkadaşlar video bu kadardı. Like abone atın. Hiç film olabiliyor bu videoda. Yalla bay bay.